Bir kimse hanımına anam bacım diye hitap edecek olursa nikahına zarar gelir mi demiş bir arkadaşımız. Hanımına bir kimse anam bacım diye hitap edecek olursa bununla neyi kastettiği kendisine sorulur. Yani ifadeler de çok önemlidir. Mesela bu benim anamdır, bu benim bacımdır şeklinde bir şey söyleyecek olursa bundan bir şey olmaz. Ama bununla birlikte herhangi bir talakı kastetme e, gibi bir durum varsa o zaman tabii ki e, bayin talak demiş olduğumuz talak vaki olur. Ve yine sen benim anam, anam gibisin, bacım gibisin veyahut da bu bana anam gibi, bacım gibidir, sen benim anamsın, bacımsın diyerek şayet ifade ettiğimiz gibi talakı kastedecek olursa o zaman talak meydana gelmiş olur. Hayır efendim, zıharı kastedecek olursa, yani bir teşbih yaparak haramlık konusunda annesine, bacısına benzediğini kastedecek olursa o zaman burada zihar meydana gelmiş olur. Kefaret vermesi gerekir. Ee, şayet bunu da kastetmediyse yemin de etmiş olabilir. Bununla birlikte şayet yemin etmişse ila demiş olduğumuz lillezine yu'lune min nisaihim terabbusu arba'ati eşhur, yani dört ay beklemeyi iktiza eden ila demiş olduğumuz fıkıhtaki yemin meydana gelmiş olur. Hayır, bunlardan hiçbirini kastetmediyse sadece bununla birlikte bir tazimi ve hürmeti kastetmiş olursa o zaman bundan herhangi bir şey vakı olmaz.